Merhaba arkadaşlar. Bugün Merve ablam bize geldi. Niye gülüyorsun Merve abla?
YouTube'a atacak mıyız bunu?
Evet.
Atmayan.
Ne?
Atmayan.
Atmayan?
Hı.
Atmazsak para kazanamayız.
<laughs> Kazandığımız parayla ne alacağız?
Kazandığımız parayla e, ekmek,
Akmek.
yemek, ekmek, yemek.
Ev geçindiriyoruz biz.
<laughs> Ay Yusuf ne yapıyorsun? Arkadaşlar burada benim kardeşim, çok güneş var. Şöyle.
<laughs>
Çok güneş var arkadaşlar.
Bakın bize güneş geliyor değil mi?
Evet arkadaşlar, şu an ben gözükmüyorum.
Ben de geleyim.
İşte Merve ablamın yüzü. Şöyle uzaktan göstereyim. Arkadaşlar e, e, Merve ablamı ve beni özlediyseniz hemencik aşağıdan yorumdan abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.